Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Faslun, bu bir bölümdür. Ne hakkında? Namazı kasretmek, kısaltmak yani cem etmek, birleştirmek, hükmü, birleştirmenin hükmüyle alakalıdır. Ve yecuzu caiz olur kim için? Lil misafiri, misafir için kasru, kasru kısaltmak salati namaz, salati namazı rubaiyeti dörtlülerde bir hamsi beş şeraite şartla. En eğer yekune olur seferuhu onun seferi fi gayri değil masiyetin günah. Ve en, ve en tekune olur mesafe eğer tekune olur mesafetuhu onun mesafesi sitteti altı aşere on on altı fersahan fersah mesafe. Ve en, ve en eğer yekune olur müeddiyen hazır olan lissalati namaz için rubaiyeti rubaiyeti dörtlü. Ve en eğer yenviye niyet eder kasra kısaltmaya ma'a beraber ihrami ihramla ihramla beraber iftitahla beraber. Ve en eğer en eğer la ye'temme tabi olamaz bi mukimin mukime ve yecuzu caiz olur lil misafiri misafir için en eğer yecme'a cem eder beyne arası zuhri öğlen vel asri ikindi fi vakti vakitte eyyihima eyyihima o iki herhangi şa, o iki vakitte eyyihima eyyi eyyi eyyihima o ikisi yani herhangi o vakitten o ikisinden birisi şa'e dilerse beyne şa'e dilerse beyne arası mağribi akşam vel işai yatsı fi vakti vakitte eyyihima herhangi e, hima o ikisi şa'e dilerse dilerse ve yecuzu caiz olur lil hadri hazır için fil matari yağmurda en eğer yecma'a birleştirdi beynehuma fil beynehuma o ikisi arası fi vakti vakitte ula birinci vakitte minhuma o iki vakti. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.